Çocuklar, doğal sayılarda bölük kavramında kalmıştık. 4 ve daha fazla basamağı olan sayıların okunuşunu kolaylaştırmak için sayı bölüklerini kullanırız. Hani size söylemiştim 3 rakamdan sonra nokta koyun diye 1, 2, 3 rakamdan sonra. İşte bu ilk 3 rakama birler bölüğü diyorum. Diğerine kalana da ise binler bölüğü diyorum. Bu 4 basamaklı sayı için geçerli. Şimdi 5 basamaklı sayıda da aynı şekilde okunuşu kolaylaştırmak için bölüklere ayırıyorum. 4 basamaklı sayının en büyüğünü nasıl bulabilirim? Rakamları en büyük seçerim. 9, 9, 9, 9. Yani 9999. Buna 1 eklersem 9 bir daha 10'un sıfırı elde var 1. 10'un sıfırı elde var 1. Tekrar 10'un sıfırı elde var 1. 10. 10 bin oldu. Peki 10.000 kaç basamaklı? 1, 2, 3, 4, 5 basamaklı bir sayıdır. 5 rakam yan yana gelirse 5 basamaklı bir sayı oluşur. Peki 5 basamaklı sayıların en küçüğü 10.000, en büyüğü kaçtır? O da en büyük rakamlardan oluşturduğu 99.000, 99.999'dur. Bunu kolay okumanın yolu neymiş? Bölüklere ayırmak. Bölüğe nasıl ayırıyoruz? 1, 2, 3 tane rakamdan sonra nokta koyuyoruz ve buna birler bölüğü diyorum. Şurası birler bölüğü. Şurası da binler bölüğü çocuklar. 5 basamaklı doğal sayılar bazı araç ve ev fiyatları, il ve ilçe nüfusları verilerinde karşımıza çıkabilir diyor. Hayatın her alanında rakamlar karşımıza tabii ki çıkacak. Peki burada bilmediğiniz ne var? Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler, binler. Binlerden sonra 5. basamağa ne diyorum ben? On binler basamağı. Peki basamak değerini nasıl buluyorum? Yine aynı şekilde birler basamağındaysa sayıyı 1 ile çarpıyorum. Basamak değerini buluyorum. Sayı onlar basamağındaysa sayıyı 10 ile çarpıyorum. Basamak değerini buluyorum. Yüzler basamağındaysa rakamı 100 ile çarpıyorum. Basamak değerini buluyorum. Binler basamağındaysa rakamı 1000 ile çarpıyorum. Basamak değerini buluyorum. Peki 10 binler basamağındaysa 4 çarpı 10.000 basamak değerini buluyorum. Bu ileride soru olarak karşımıza çıkacak. Örneğin 10 binler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? Veya yüzler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? Bu tarz sorular karşınıza çıkacak. Bunların daha zoru da çıkacak. İstanbul-Ankara Havayolu seferini gerçekleştiren uçak Bu sayıyı okuyalım. Önce bölüye ayıralım. Nasıl ayırıyorum? 1, 2, 3 taneden sonra nokta koyuyorum. Şimdi önce bu sayıyı soruyorum. 34.152. 34.152. Ben 34.152 sayısındaki buraya 3 tane rakama birler bölüğü, buraya binler bölüğü diyorum çocuklar. Binler bölüğü. Sonra aynen bu şekilde gösteriyorum. Şuradaki her rakam için bunu çiziyoruz çocuklar. Ve buradaki her rakam için basamak değeri yapıyoruz. Sayıların bulunduğu basamaktaki değeri basamak değeri denir. Peki sayı değeri nedir? Hadi bunu anladık. Basamak değerini biliyoruz. Hangi basamaktaysa onunla çarpınca değeri çıkıyor. Peki sayı değeri nedir? Sayı değeri çocuklar bulunduğu basamaktaki kendi değeridir. Birler basamağındaki sayının, rakamın sayı değeri 6. Bunun 2, 3, 8, 4. 10 binler basamağında da olsa bana sayı değerini sorarsa kendisi 4'tür. Ama basamak değerini sorarsa 10 binler basamağında olduğu için 4 çarpı 10 bin eşittir 40 bindir basamak değeri. Şimdi en az 10 tane tablo 5 basamaklı sayılar için istiyorum. 5 basamaklı bir sayının birler bölüğünde birler, onlar, yüzler basamağı bulunur. Binler bölüğünde de binler ve on binler basamağı bulunur. Evet, buradaki sayılara bakıyorum. 1, 2, 3 taneden sonra nokta koyuyorum. Noktaya 1000 demeyi unutmayın. 48.221, 70.125, 92.000, burası kaç çocuklar? 70. 92.070. Çalışma var. Burayı da yapalım. Altı basamaklı olan sayıları geçmeyelim. Buraya kadar bebeğim çocuklar. Hoşçakalın.